Selamlar arkadaşlar, ben Yunus. Bugünkü videomuz klanımıza yardımcı olmak. Yani savaşları kazanacağız da yardım edelim istedim. Ben de buradan iki maç atacağım. Bir tanesi normal buradan olacak. Hemen başlayalım. Destemiz bu olsun. Seçeceğiz bir de ama. Evet. Arar durur bu şimdi yani. Boş boş durma. Arayacak tabi. Tahmini süre verir. Oh, tahmini süreye geç git. Arıyor, bakalım ne olacak. Arıyor arıyor, durun bakalım. Her dünya birincisini getirecek karşıma. Evet, arıyor. Heh, verdi sonunda bak. İnşallah on beş seviyelik bir adam değildir. Yer bizi yoksa. on üç seviye, tamam, normal. Tamam. Açılış hamlesi ne yapalım? Tam top bırakalım, bir de altın şövalye bırakalım. on iki seviye top kesecek top yoksa. Değil mi? Denesek mi tomru momru var diye. Özelliğim ooo deviski. Tomru da var. Yandık. Yavru ejderi hemen bırakalım. Yavaş yavaş kessin. Oğlum deviski. Niye saldın orayı? Deviski kessin. Saldı, gördünüz mü? Gördünüz mü? İşte bu, işte bu senin ben. Hadi güzel bir atak yapalım biz. Hadi bakalım. Hadi oradan gidiyor bak. Valkyrie'nin oradaki çok tehlikeli o goblinler. Alırız mı? Bir tane de Valkyrie aldık. Neyse tamam. Güzel hasarda üstünlük yakaladık arkadaşlar yani. Fake'le fıçı denesek mi? Yana doğru bir fıçı bırakalım. O da bir fıçı bıraktı da. Bu kuleyi aldı. Biz ne yaptık? Hiçbir şey. Bizimki onunkini keser. Birini de açtım ki hasar almayalım diye ya. Çok hasar veriyorlar birbirlerine. Evet, sağdan bir atak. Baskı yapalım. Tamam, sol saldı. Sağ, hayır, soldan bir üçte doğru. Mega şövalye. Ama senin gibi insan olmaz. Sen insan değilsin artık yani. Sen insan değilsin. Nokta yani. Nedir aga? Her girdiğimde bir şey olur mu ya?
Oduncuyu bırakayım da o dev iskeleti yesin. Hadi oduncum aslanım benim. Hehe bekle bekle, senin onu yapacağın işler ya, anlamadım. Keşke özelliği bekletip bassaydım ya. Fıçıya da giderdim. Tam yavru ejder. Doldu gene özelliği. Hadi bakalım. Yetiştiremedim. Oha oha, ne zaman döndürdün onu kardeşim. Şöyle arkasına. Şuna bir goblinle bakalım. Tamam. Birinci gelirse evrimli valkürümüz var. Gelmedi birinci. Bir oklar şuna. O dev iskelet kulede patlaması çok pis hasar veriyor. Şuna bir yavru ejder. Onu geberttikten sonra başımıza bela olmasın. Yavru ejder keseceksin değil mi onu? Kesemedik. Yuh. Şunu, aha oklar çok güzel. Şunu destekleyelim. Özellik basarız belki. Oraya iksir harcamak zorunda. Çok hasar yiyecek. Uf. Şöyle etrafını saralım. Şöyle bir oklar bırakalım. Tanklandığı için çok vurmalı, çok vuruyorlar. Güzel savunuyoruz. Bu özelliğini açar. Açmasın. Dolar yani. Hızlı doluyor. Üç fıç, evrim fıçı attım. Şöyle bir yavru ejder. Evet şöyle bıraktım. Goblin atalım şuna. Çok vurmasınlar. Çok vuruyorlar. on dört. Bu sefer sağlam geliyor. Bakalım ne yapacağız. Gitti kule. Bunun gibi insanlar nereden geldi dünyaya kardeşim? Sen nasıl kuleye gittin oradan? Böyle hatayı ben nasıl yaptığımı da hatırlıyorum. Ben şu köprüyü geçeyim. Zıplama.
Yuh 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 artık yani. Yuh senin gibi insan ya. İnsan değil ya. İnsan değil bu ya. Bekle bekle sen bu kadroyu yen o. En iyi kartlarını koydu oraya. Daha yüksek seviyesi yoktur bunun. Gel. Gel. Odama bak ya. Ben ne harcayayım onlara? Hı, on bir seviye. Biri vuracak galiba. Atmasam. Hmm, bombacı hesabı oradan. Bir iskelet ordusu atacaktı oraya var ya. Hmm. Bak ben dedim yani. Bak düşük seviyelere başladı. Şöyle goblin laneti artı çarpma. Çarpmayı geç attık galiba. Evet, çok güzel bir goblin laneti kullanmışız. Özelliği de açtı akılsız. Ne haber şimdi? He. Bak en iyi kartlarını kullandın tek seferde. Goblinstein basalım arkadan. Ben senin icabına bakacağım oğlum, beklesin sana özel porsiyonla. Şu profesörü öldürmek isteyebilir. Tamam, teslim bir şey basalım. Özellik açtım. Çok güzel bir özellik kullandık. Tamam, solo alacağız. Şöyle goblin laneti bırakalım. İskelet çıkardığı zaman da bir çarpma bırakırım. Çok akılsız canı. Diyeceğim de çarpmayı buraya harcayalım. Şöyle attık. Ben dedim de yani en yüksek seviyenizi bir desteğe koyarsınız bitersiniz. Ben de acımayacağım buna. Tok mega oyuncusunu atmaya başlayalım biz. Tamam, kıvılcım gitti oraya. İskelet ordusu dönmedi galiba. Bunun destesi biraz ağır. Evet, dönmemiş, doğru. Tahminlerimle hep yaşayacağım. Şu çetiyi önden hemen hızlıca bırakalım. Oo, şöyle bölelim şunları. Çarpma bırakalım şunları. Gene vuracaklarmış. Çok istiyorlar bunu. Şuraya bir çete. Hata yaptık ama gene savunmaya başardık biraz. Üç taç muşaç çekeceğiz de. Vakit kalmazsa söverim. Dur. Şunları biri vurmasın. Şöyle şu. Kuleye vurman lazım senin. Evet, çok güzel. Bize Goblin laneti olduğunu bile bile hala atıyor mu?
Rakibin akılsız olanı güzel gelir. Evet, cadı, attı cadıdan ne olduğu anlaşıldı yani. Aç tokma. Şurada goblin laneti. Ama süre bitti be aga. Diğer destemiz hangisidir? Bu daha iyiydi galiba. Bakacağız. Domuz binicisi hangisiydi? Bunu dev goblin varmış. Domuz binicisi birinde kaldı demek. Hmm, Tesla, fişekçi, buzu. Çok hızlı çarmı yaptım. Biliyorum yani ne yapacağım. Tek başına yollarsa böyle olur. Şöyle bir duvar yıkıcı ana kule açtırmasın şimdi. Ana kule açtıracak ama bir tanesi vuracak. Tesla yaşasaydım be ya. İskelet bakalım yerde mi olacak, karadan mı? Havadan mı? Ee, varil niyeti. Her şeyi vermiş diye ona güvendi. Bosayt bırakalım. Ah. Ah Bosayt. Buzu da bırakalım. Bir şey atabilir. Soldan baskıya çıkalım. Attı kraliyetini. Çek gelsin. Bir daha geri çekeceğim bunu. Bizim sağda kalsın diye. Bir daha geri. Tamam. Ölmesin diye yapıyorum bunu. Aferin lan fişekçi. Arada bir çalışıyorsun he. Hmm, hasar aldık ama biz iki x'e canlanacağız. Beklesin mi? Ve bu attığım oyuncular, ben buna maç sonu atacağım hepsini. Görürsünüz. Şöyle bir... Ya bu ne? E, o da oradan bıraktı. Bakalım. Pekka ile savunacağım. O profesörü bir keser mi? Şuna bir şey. Şöyle Pekka. Şöyle Bosaydı. En az hasar yemeye çalışıyorum şunu. Tesla atsam Kral Devin neyle savunacak? Direkt kule vuracak acımadan. Bosaydı gidi şuna yardım et. Zıpla şimdi kuleye. Onu nereden gördün? Kule nerede? Kule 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 var ya kule. Söldürtecek beni burada ya. Bir fişekçi bırakalım. Pekka.
Böyle bir buzu fişekçi vursun diye. Yoksa fişekçi vurmayacaktı arkadaşlar yani. Bunu ben kaç kez gördüm. Çek şunu geri. Fişekçi açsın onu. Tamam, çok güzel oynuyoruz bak. Fişekçi kalkanını açtı. Evet. Artık kuleye vurmak lazım yani bizim için. Patla orada. Evet, onlar da gitti. Pekka artık senin bir şey yapman lazım. Ona tek at. Kuleye de bir tane vur artık. Heh. Sonunda bir şeyler yapmaya başladık. Dur bakalım. Şöyle buzu. Şöyle bir iskelet fıçısı. Şöyle soldan duvar yıkıcılar. Şuna Pekka. Patla. Bir tane vur. Boss haydut. Kes o varili. Evet. Gel sen geri. Bir fişekçi hali. Tamam, dondurun Pekka'yı. Pekka ona da vur, ona. Ona da vur. Çok güzel. Evrim Tesla. Kaçırdık mı Evrim Tesla'yı? Ah be. Neyse, vuramadı zaten galiba. Kesin onu. Çok güzel. Hemen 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 hemen. Çok karımız var. Şöyle bir duvar yıkıcılar. Artı Pekka. Şöyle bir fişekçi kuleye de sektirsin oradan. Şöyle bir Tesla. Soldan duvar yıkıcılar. Buradan bir Pekka basalım. Şöyle bir fişekçi. Fazla şey toplanmasın. Fişekçi vur oradan. Vur bir tane, bir tane daha vur. Tamam, çok güzel. Bir Tesla. Bir iskelet fıçısı. Atacak kartlar çok azaldı. Evet. Fişekçi vur oradan kuleye. Aslanım benim. Vur artık. Hadi bizde. Eşleşme bizde yani. Vermeyeceğim ben sana bu eşleşmeyi. Ben vermem bu adama böyle bir eşleşme. He, ne oldu? He, ne oldu? Girdi mi sana bu tokmak? Girdi mi? O kadar dikkatli oynadım ki yani. Kara Prens'in kalkanının açılmasını bile bekledim. At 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 at. Bu adam her şeyi atacaksın kardeşim. Baba şimdi ağlamaya başladı. Ağlama ağlama ağlama. Sakin sakin sakin.
At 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 at. Yeter bununla bu kadar şey. Yoksa evini bulup gidip basacağım evini. Boş işler hep ya. Oo. Bundan güzel bir şey ver. Domuzcuk her dakika domuzcuk geliyor bana. Neyse şuradan da bir maç yapalım agalar. Bakayım bu desteğe. Şunu on üç yapalım. Acımadan devam arkadaşlar. Beri geldi. Bu adam hep bana geliyor yani. Böyle atlardan herhalde adı meşhur bunun. Bir cadı bırakalım biz. Kraliyet gibi oynasan da seni öyle madenciyle barbarlarla bitireyim işini. O ne? Güçlü madenci. Ne atarız ona? Tamam, cadı halledebilir aslında onu da. Kulede kuleye bir tane vuracak öyle. Vur. Ama bir saatte geldin oraya cadı. Arkadan bir kara prens bırakalım. Şöyle bombacı feda edelim. Başka çare yok. Şöyle bir barbarlar. Şöyle bir iskelet bakmasın kuleye. Hızlı hızlı keselim bunu madenci. Hızlan şimdi. Hızlan kara prens, hızlan hızlan. Bekledim orada bir saat. Heh, aferin aferin bak. Çalışınca çalışılıyormuş demek ki. Şöyle bir cadı. Kule vurmasın. Bombacımız. Dostumuz bizim. Vursun. Tamam, iki tane vuracak galiba kuleye. Bombacım bak nasıl çalışıyor. Aha bir tane vurdu. Çok güzel. Bombacım yine kurtardı bizi. Uf, bir tane de kuleye vurdu o canlı. Allah'ım ne güç bu, gene güç. Bir kuleyi alınca zaten ben direkt diğer kuleyi direkt alacağım. Şu dart ölsün orada. Çok güçlerini çok hasar veriyor artık. Heh. Atacağım belli zaten. Aha kaç oradan. Aha iskeletler de gitti. Tamam direkt. Güçlü madenciye gidecekler yoksa. Şöyle bir savunalım. Evimin kartopunu harcadı oraya. Cadı çıkart o iskeletleri. Özelliğini zaten kullandı. Bu kadar hızlı özellik dolduruyor muymuş? Beni de doldursun de. Solu alacağız galiba. Tamam biz soldan güçlü madenci ama sağa döndüreceğim onu. Evet buna üç taç çektik. Evet çok güzel oyundu arkadaşlar. Kendime bravo diyorum. Kapatmam gerekiyor. Müşteri geldi, ben gideyim ona bakayım. Yani size iyi günler dilerim. Hoşça kalın.